Arkadaşlar merhaba. A ve B sıfırdan farklı birer gerçek sayı olmak üzere demiş sorumuzda. Ee, sorunun ileriki kısımlarda burası gerçekten çok önemli olacak. Ona dikkat edelim. Ee, diyor ki bana f fonksiyonu vermiş. İçindeki bu kısım e, bu ifadeye eşitmiş. Şimdi bana böyle bir ifade de vermiş. F B kaçtır sorusunu sormuş. Şimdi öncelikle e, bana A bölü B'yi sorduğu için ben burayı A ve B cinsinde yazmam lazım. Onu da şöyle yapabiliriz. X eksi B bölü A'yı A bölü B'ye eşitleyebiliriz. Bunu şöyle yapalım. Ee, A'yı yukarı atalım. X eksi B A kare bölü B olur. X'i de yalnız bıraktığımızda A kare bölü B artı B olacağı için burası aynı zamanda şöyle yazılabilir. A kare artı B kare bölü B. Tamam. Şimdi e, X artık buluyoruz. X gördüğümüz yere bunu yazabiliriz. O zaman ben zaten içeri A bölü B yapmıştım. Çünkü sonuç itibariyle ben buraya A bölü B demek istemiştim. Yani şurası A bölü B olsun demiştik yani sonuçta. Ee, buradan devam ettiğimizde X gördüğüm yere e, bu ifadeyi, yani şu ifadeyi yazdığımda X gördüğüm yere hemen şurayı kastettim yani. Hemen göstereyim onu da. X yerine A kare B kare bölü B yazdım ve A'yı ekledim. Şimdi e, buradan A bölü B yazabiliriz. Şöyle yani. Buradan B ile çarptığımda arkadaşlar şu gider ve ne kalır? A kare artı B kare artı A çarpı B. Şimdi sorun başında zaten bana şu, tam olarak şurada bana göstermiş. Neyim demiş? B kare artı B eşit olduğunu söylemiş. O zaman ben bunu buraya yapıştıracağım. Hemen B kare artı B olduğunu yazalım. Sonra diyelim B kareler gitsin. B'yi yalnız bırakalım. A kare A artı B'ymiş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım? Şuradaki A B'leri görüyorsunuz değil mi? A B'yi. O zaman o A B'yi hemen sola atalım. B bölü A B A kare olsun. Buradan B'yi yalnız bırakmak adına bir eksi A B bir eksi A diyelim. Ve bu da A kare eşitmiş. O zaman B'yi yalnız bıraktık. A kare bir eksi A'ymış. Şimdi bu noktayı e, çoğu kişi gelmiş olabilir ama bu noktadan sorusu yapılacaklar. Çok önemli. Nasıl? Şimdi bu ifadeler buradan bir şey çıkaramazsınız. Yani iki bilinmeyen var. E, dolayısıyla buradan bir şey yapmak için öncelikle e, sorumuza tekrar geri döndüğümüzde şuraya bakacağız. A ve B sıfırdan farklı birer tam sayı diyor. Arkadaşlar tam sayı diyorsa bu ifadenin yani B'nin de tam sayı olması lazım. A'nın da tam sayı olması gerektirecek bir durum olması lazım. Ve bunu sağlayan şaşırtıcı bir şekilde sadece bir durum var. O da A'nın iki olması. Aslında bir tane daha durum var ama soru zaten demiş sıfırdan farklı. Ee, A sıfırda olabilirdi normalde ama sıfırdan farklı olduğu için olmuyor. Şimdi neden böyle dedim? Şöyle gösterelim.
A'ya mesela arkadaşlar iki vermeyin de üç verelim mesela. Deneyeceğiz ya, üç verin. Burası eksi iki oldu. Bur, e, yani burası eksi iki oldu şimdi. Burası da e, ne oldu? dokuz oldu. Bakın dokuz eksi ikiye bölünmez. Zaten burası her halükarda mesela tek sayıyla başladıysanız burası çift olur. Burası tek olur. Tek çifte bölünmez mantığı olacak. Ya da şöyle olsun. Eee Siz buraya mesela bir çift sayı verin. Mesela dört olsun o sayı. Burası sonuçta beş olacak, eksi üç olacak. Yani tek olacak aslında. Aynı şekilde burası da on altı olacak ama çift sonuçta yani. Yani çifti teke yine bölemeyeceksiniz. Yani tekle başlayıp çift olacağı için veya da çiftle başlayıp tek olacağı için bunlar birbirine bölünemeyecek. O zaman daha başka bir şey olması lazım ya da özel bir durum olması lazım. O da e, buranın bir olması. Çünkü her kesir bire bölünür. Yani tek sayıda çift sayıda bire bölünür mantığı. Veyahut da eksi bir de olabilirdi ama eksi biri soru sıfır olduğu için onu sağlattırmıyor. O yüzden sadece yani pardon yani artı biri sağlattırmıyor. Dolayısıyla ben burayı sadece eksi bir yapabilirim. O da A'ya artı iki değer vererek. O zaman A iki olduğunda e, B'miz ne olacak? Onu da hemen hesaplayalım. E, burası da dört olacak. O zaman B'miz de eksi dörtmüş. O zaman ben aslında f fonksiyonu biliyorum. F fonksiyonum f şurası x eksi b diyelim. Bölü a b ve x artı a'ydı. Şimdi ben bunu yerine yazdığımda x yerine bakın b yerine eksi dört yazdığımda x artı dört. A yerine artı iki yazdım. Bölü b yerine eksi dört dedim. X a yerine artı iki yazdığımda fonksiyon buymuş. Şimdi soru bana neyi soruyor? F B. E, B'yi biliyorum. B neymiş? Eksi dört. O zaman soru bana f eksi dördü sormuyor mu? O zaman f eksi dördü sorduysa şöyle düzgün yazalım. F eksi dördü soruyor soru şunu. Şimdi f eksi dördü soruyorsa o zaman ben e, buraya eksi dört yapmam lazım. Buraya eksi dört yapmak için de x'e kaç vermem lazım? Eksi on iki vermem lazım. X'e eksi on iki vermem lazım. O zaman bu, bu şekilde devam edersem burası şöyle olur. Eksi dört çarpı x'in eksi on iki dedim. Burada artı iki vardı. Dolayısıyla burası eksi dört ve e, eksi on geldi. Bakın arkadaşlar bunu çarpınca da cevap artı kırk geldi. O zaman cevabımız buradan Edirne geliyor. Ya aslında burada şaşırtıcı olan şuydu işte. Buradaki tam sayıları kullanmamız, yani sorunun şu başına verdiği ifadeyi kullanmamız oldu. Buradan işte tam sayıları bulduk ve daha sonra bakın soruda hiçbir rakam olmamasına rağmen kırk rakamını bulduk. Yani buradan güzel bir şeydi. Ee, yorumumuz güzeldi bence. O açıdan bu soruyu göstermek istedim. Şimdiden herkese kolay gelsin.